Normalde herkes kanalında ilk önce sabah rutinini çeker. Babama dedim ki baba konuşmaya başlayacağım, lütfen çekici eline al.
Patronlarıma selam olsun buradan da.
Senin patronunu ben izleyeceğini düşünmüyorum ama neyse. Cevabını bildiğim soruları sormamayı öğrenmeliyim artık.
Hayır, niye izlemedim?
Ben abonelerin düşündüğü kadar abonelerinin böbreklerini de düşünen bir YouTuber'ım.
In my world, I don't worry, darling. I just smile, 'cause you're by my side. And now your eyes open up every morning to the love that shines in mine. And I see it in yours too. So now I sing to you. And when you go, leave me here all alone. I'll be waiting, we can make it, because I know that after all this time, you'll read between these lines. Feeling fine, 'cause you said this is all you want.
Hanımlar merhaba.
No more,
Nasılsınız görüşmeyeli? sekiz ile bölünebilme son üç basamağı üç tane sıfır ya da sekizin katı olmalıydı.
same as I do. No more playing, wishing, waiting. I was taking, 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 baby. Reminiscing on the time when we first met, I was tongue-tied, stupefied. What was it that I said? Probably something foolish that didn't make much sense, but you remembered a year later when I saw you next.
Bakarsınız yapamadığınız ders olursa gönderirsiniz. Şimdi
When I told you that I need to hold you, you said come right on over. I could not wait to show you.
şimdiye kadar neler işledik? Şöyle bir hatırlayalım. Tabloyu tanıdınız mı? Bir Başkadır dizisinde arka plan yaptığım tablo. Ablak suratımla. Aynı kazağım. Aslında videonun açılışını yapmadım. Normalde herkes kanalında ilk önce sabah rutinini çeker. Ben akşam rutinimi çekiyorum. <laughs> Aslında bugün başka bir video çekecektim ama onu çekemedim. Dedim ki bunu neden akşam rutini videosuna çevirmiyoruz? Doğruyu söyleyeceğim. Ben o video için makyaj yaptım. Sonra o videoyu çekemeyeceğimi anladım. Üzüldüm. Niye? Çünkü makyajım boşa gidecekti. Ve bu hayatta bir şeyleri boşuna yapmaktan nefret ederim. Hasan Can diyor ya fanteziniz nedir diye. Bu benim fantezim olabilir. <laughs> Bir şey yaptığımda hemen sonucunu düşünüyorum. Yani bunu aynı anda başka bir şey için de kullanabilir miyim? Kullanıyorsam Yapıyorum ve mutlu oluyorum onu yaparken. <laughs> Ama onu kullanmıyorsam başka bir şey için yapasım gelmiyor, mutsuz oluyorum, hemen modum düşüyor. O yüzden konsepti değiştirdim. En azından dedim ki makyajım boşa gitmesin. Bu akşam rutininde yine online dersler var. Çünkü bizim en son programımız değişti. Normalde akşam dersimiz olmuyordu. Hele cumartesi hiç olmuyordu zaten. Ama E B A'ya geçiş yaptığımız için artık akşam da derslerimiz oluyor. Örneğin işte dokuzuncu sınıflar pazartesi günü sabahsa on ikiler öğleden sonra. dokuzuncu sınıflar salı günü bu sefer öğleden sonra, on ikiler tam tersi sabah. Ama benim programımda sabah dersim yok. Bugün de dört ellide başladı. dört saatim var. İlk ikisini bitirdim. Aralarda ne yapıyorum ondan bahsedeyim. Eğer yemek yoksa tabii ki yemek yapmaya vaktim olmuyor. O yüzden ben de böyle atıştırmalıklar alıyorum kendime. Güzel tadı. Bir de kendime Churchill yaptım. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Ben Churchill'ı çok seviyorum ve hangi sodayla denediysem tadını alamadım. Bir gün Kadıköy'de bir kafede arkadaşımla birlikte içtik ve o Churchill'ın tadı çok güzeldi. Hemen gittim sordum hangi sodayla yapıyorsunuz diye. Uludağ markalı sodayla yaptıklarını söylediler. Siz de seviyorsanız mutlaka deneyin. Gerçekten farkı göreceksiniz. Hanımlar, sesim geliyor mu? Niye cevap vermiyorsunuz bebişim bana? Diyor ki on bir ile bölünebilme kuralı. Hocam sayıyı sağdan başlayarak
I can be a rock star, baby, but I'm selling C Ds out the trunk of my car. I could be a rich guy, maybe, but I make ten dollars an hour just to get by.
x yerine ne yazabilirim? X sıfır, üç, altı, dokuz
I, I, I'm sick of standing on the edge. I, I, I'm sick of staying in my bed. I, I, I should make something of myself.
olur.
I can be a nice guy, baby,
Online dersler bitti. Şu an canım ne çekiyor biliyor musunuz? Kahve dünyasındaki Fit Brownie var ya, onu çekiyor. <laughs> Babam da arkada fındık kırıyor. <laughs> Evet, videolarımın artık fon müziği olmasını istiyorum ve babama dedim ki baba konuşmaya başlayacağım, lütfen çekici eline al. <laughs> Ya şu an acaba açık mıdır? Bize yakın bir kahve dünyası var ama on sekiz kırk dokuz gidip gelebilir miyim? Ben bir onu öğreneyim. Hemen geliyorum. Hiç riske girmek istemedim. <laughs> Emin olamadım aslında açık mı değil mi diye. Dolapta da olgun muz buldum. Dedim ki tahin var, muz var, un var. Neden tahinli sufle yapmıyorum ki? Ama öncesinde dün bir video paylaştım. Vlog serisi on. Onun yorumlarına bakıyorum.
but I leave you hanging for the seventeenth time. I can do the bad thing, maybe, but
Ya dondun ya. Açar açmaz dondun.
Yeni abonelerim e, bu kanalda bir şey eksik dediler. Kim eksik? Diyorum ki kim eksik? Kim eksik? <laughs>
Ya ışığı açmaya kalksa biri ya.
Birine söyleyeyim diyeceğim de yani evde kimse yok. Bak işte Alaaddin'in lambasını alsaydın.
Bekle şu an.
Ya yine bulmaca, Büşra bulmaca manyağı. Bir tane vlogda paylaşmıştık. Orada Posta Gazetesi'ne seslenmişti. O günden sonra baktı. Benim Antep'teki ev gibi. Kızlara bir gün evi değiştirmiştim ama o kadar hevesli ki yani çekyatı şu duvardan öbür duvara almışım. Gruba atıyorum ki ooo wow falan demelerini bekliyorum. Kızlar dedi ki ne olmuş? Kadın saçını kestir, boyatır, kocası fark etmez ya. O kadınların ne hissettiğini anladım.
Belli oldu ama.
Cevabını bildiğim soruları sormamayı öğrenmeliyim artık. İşte böyle arkadaşlar. Sonra neden Halaycı Muallime hala bin beş yüz takipçi? En yakınlar izlemiyor.
Hayır, niye izlemedim? Açıklama yap. Patronlarıma selam olsun buradan da.
Senin patronunu ben izleyeceğini düşünmüyorum ama neyse.
Ama senin patronların izleyebilir, o yüzden sen sakın söyleme.
Normalde babam ödüyor doğalgazı ama yaklaşık iki aydan beri ben ödüyorum. O günden beri e, nedense gidip gidip kaloriferi kısıyorum. Ama çok sıcak. Ama fark etmişsinizdir iki haftadır o kadar soğuk değil havalar. Değil mi Büşra?
Evet.
İki haftada birden ısındı.
Evet. Meğersem saat gündüz ve akşam beşe kadar çıkış şeysi varmış hakkı.
E bana sorsaydın ben söylerdim sana. Ya da videolarımı izleseydin görürdün. Ben bir videoda çıktım hafta sonu. İşte işte.
Hasan Can beni sinirlendirdi.
Ya çok tepki aldı. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Gerçekten YouTube'da bayağı e, şey yapmışlar.
Ben ben ama
Hasan Can Exxen'le anlaştığı için e, Acun dün geceden itibaren videolarını kaldırttı.
bunlar benim öngörülerim.
En son öngörümüz de şeydi yani bu karantina en fazla iki hafta üç hafta sürer. <laughs> Bir sene geçti.
Aynen ya. Yani Kadriye bu videoyu izliyorsa hayırlı olsun diyorum. Bu videoyu izleyip izlemediğini Kadriye'nin buradan anlayacağız.
Su içiyorsunuz değil mi arkadaşlar? Lütfen su için. Ben abonelerin düşündüğü kadar abonelerinin böbreklerini düşünen bir YouTuber'ım. Evet biliyorum içinizden gelmiyor. Su içmek istemiyorsunuz. Özellikle kışın ben de hiç su içmek istemiyorum. Çünkü nereye harcıyoruz ki? <laughs> Su içmem için susamam gerekiyor. Susamam için de enerji sarf etmem gerekiyor. <laughs> Bunların hepsi birbirine bağlı bir döngü. Vloglarımı izlediyseniz eğer plan defterine kutucuk koyuyorum. Her bardak için bir kutucuk. İkea'dan böyle bir bardak almıştım. Günde en az beş tane bundan içmeyi hedefliyorum. Mesela bu benim bugün üçüncü bardağım. Ve en son yatarken kitap okuyorum. Orada bir bardak bitiriyorum. Yani bunun haricinde yine en az bir bardak su içmem gerekiyor. O zaman içelim. Şu an saat dokuza on var. Benim birazdan İngilizce dersim var. Eğer bu konu hakkında bilgi almak istiyorsanız şuradaki videomu izleyebilirsiniz. Orada bahsetmiştim. Ondan önce biraz diyorum ki önceki dersi tekrar edeyim. Hatırlamak için yazdığım cümle kalıpları vardı. Onlara bakayım. Ondan sonra birlikte derse girelim.
In my world, I don't worry, darling.
Mesela ben YouTube'dan sürekli Cambly ya da English Central'daki İngilizce sohbetlerini izliyorum.
I just smile, 'cause you're by my side.
Ve orada normal günlük dilde kullanabileceğim cümleleri bulursam eğer güzel, bunu deftere yazıyorum ve bir sonraki derste kullanmaya çalışıyorum.
And now your eyes open up every morning to the love that shines in mine.
Mesela şurada bu cümleyi kullanmışım, yanına tarih yazmışım. Ya bence bu yöntem gerçekten çok etkili.
And I see it in yours too. So now I sing to you. And when you go, you leave me here all alone.
Bu arada ani bir şey gerçekleşti. Normalde biz dün yapacaktık toplantıyı ama galiba bugün almış Büşra. Ee, okuldaki rehber öğretmenimiz. Buradan çok öpüyorum. Gerçekten videolarımı izliyor ve bana sürekli <laughs> videolarla ilgili yorum yapıyor. Beni çok mutlu ediyor. Şu an ani bir kararla okul toplantısındayız. <laughs> Kim var ya? Çok özledim. Azıcık konuşun. Müdür bey yok değil mi? Ya da idareden biri. <laughs>
Var var, merak etme. Var.
Var mı? Gerçekten mi? Hüseyin.
Tabii ki. Evet, başlayabilirsin. Başla. Dinliyoruz, evet.
<laughs> Ee, sevgili sayın müdürüm de alın toplantıya. <laughs> Sayın idarem de toplantıya gelsin. Hayır, yani rahat konuşabilir miyim? O açıdan <laughs> söylemiştim. Hüseyin iyi ki varsın.
Teşekkür ederim hocam. Sizler de iyi ki varsınız.
Mandalina yer misiniz bu arada?
Teşekkür ederim. Ben almayayım. Şimdi elma yedim ben.
<laughs> Afiyet olsun. Evet, okul toplantısı bitti. Ben de İngilizce dersine katıldım ama hoca yok. Ya ne kadar çalışkan bir öğrenciyim. Maalesef my teacher is absent. Size bunu göstermem gerekiyor arkadaşlar. Babam yapmış. Daha doğrusu ben istedim babamdan. Ekranın bir tarafına koyacağım ne istediğimi. Ertesi gün gerçekten mükemmel yeteneği sayesinde arkadaşı yaptı getirdi. Harika. Açılıyor yani şurası. Ayarı var. İstediğin şekilde arkada. İster böyle ister daha alçak. Tek sıkıntı biraz geniş. Bilgisayar yaklaşık şu kadar yer kaplıyor. Ben sadece bardaklık yer istemiştim. Babam bana yemeklik yer ayırmış. <laughs> Yemeği ne kadar sevdiğimi bildiği için olabilir.
Güle güle bebişler, güzel kabarın.
In my world, I don't worry, darling. I just smile, 'cause you're by my side.
One thing was clear.
And now your eyes open up every morning to the love that shines in mine.
He was the boss. One day,
And I see it in yours too. So now I sing to you. And when you go and leave me here all alone, I'll be waiting. We can make it because I know.
Yani neye iyi desem iki dakika yaşamıyor. <laughs> Geçen videomda E B A'ya iyi dedim. O an online dersimi yapamadım. Bu videoda English Central iyi dedim. Hoca derse gelmedi. <laughs> Evet arkadaşlar, hoca derse gelmedi. Normalde ben kaçırıyordum hep. İlk defa böyle bir şey oldu. O yüzden şaşırdım. Genelde akşamları yatmadan plan defterinde o gün hangi maddeleri gerçekleştirdiysem üzerine çiziyorum. Eğer düzenli bir hayat istiyorsanız yapmanız gereken en önemli şey yazmak. İster bilgisayarda yazın, ister deftere yazın. Somut olarak görmeniz lazım. Somut bir şekilde gördüğünüzde sürekli gün içerisinde aklınızda oluyor ve ertelemiyorsunuz. Mesela bugün yaptıklarımızı hemen tikleyelim. English Central. Nine. Bir saat İngilizce çalıştım. Bir bardak su içmem gerekiyor. Online derslerimi yaptım.
In my world, I don't worry, darling. I just smile, 'cause you're by my side.
Şu görüntü o kadar hoşuma gidiyor ki. Sırf bunun için bile plan yapıp defter doldurabilirim.
And now your eyes open up every morning to the love that shines in mine. And I see it in yours too. So now I sing to you.
Ya akşam rutininde beni nasıl koymazsın Esma? Lütfen bir sabit durur musun? Bu akşam değil, bu her zamanki rutinimiz. Ya niye benim kedim de diğer kediler gibi sevilmekten hoşlanmıyor? Diğer kediler mıncırmaktan hoşlanır. Bu bir kere bak. Bay bay yap, pompon. Yüzünü netlemiyor ki. Bir bak kameraya. Evet arkadaşlar, genel olarak akşam rutinim bu şekildeydi. Saat şu an on ikiyi üç geçiyor. Bugün günlerden cumartesi olduğu için çok kendimi kasmıyorum erken yatayım diye. Şu an yüzümü temizleyip abdest alıp yatsı yıkamam lazım. <laughs> Yine istemediğim şeyi yaptığım yatsıyı bu saate bıraktım. Bilen bilir, eğer yatsıyı geçe bıraktıysam o gece senin için geçmez. <laughs> Eğer yatsıyı erken kıldıysam asla uykum gelmiyor. <laughs> Ama eğer yatsıyı kılmayıp geç saate bıraktıysam o kadar tatlı bir uyku geliyor ki. <laughs> O uykuyla mücadele etmek hayatla mücadele etmekten daha zor kesinlikle. O yüzden ilk yapacağım şey şu an yatsıyı kılmak. Daha sonra ya kitap okumaya devam edeceğim ya da uzun zamandır Netflix'ten bir dizi izlemiyorum. Belki bir diziye başlayabilirim. Yüzümü neyle yıkıyorum ve gece yatmadan önce yüzüme neler sürüyorum, onu da bu videonun devamına koyarım büyük bir ihtimalle. Gelecek videolarda bu videonun bir de sabah rutini versiyonunu çekmek istiyorum. Şunu söyleyeyim, ben izlemediğim hiçbir şey kanalda çekmek istemiyorum. Neyi izlemekten keyif alıyorsam ağırlıklı olarak o videoları çekmek istiyorum. Eğer siz de bu tarz videoları izlemekten keyif alıyorsanız lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Videoyu beğendiyseniz lütfen likelamayı ve dilerseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
In my world, I don't worry, darling. I just smile, 'cause you're by my side. And now your eyes open up every morning to the love that shines in mine. And I see it in yours too. So now I sing to you. And when you go, you leave me here all alone. I'll be waiting, we can make it because I know.
Ya az önce o kadar güzeldi ki güneş, size anlatamam. Anlatabilirim gerçi, çektim. <laughs> O kısmı koyarsam görürsünüz. Tam orada fotoğraf çekecektim. Dersim başladı. Evet, online eğitimin kötü taraflarından biri güneşin güzel olduğu saatlerde fotoğraf çekemiyoruz. Hiçbir şeyden yemediğim linci buradan yiyeceğim. Adım gibi eminim. Siz yine de beni linçlemeyin. Babam ne diyordu? Ay gerçekten şurada çok kilolu çıkıyor. Bir dakika dur. Kaçın. Somut olarak gördüğünüzde gün içerisinde o sürekli aklınızda olduğu için ertelemek yerine şey yaparmışım. Gönül yazarı düşme versiyonu var ya. <laughs> Ay ay diye. Ne diyordum en son ya? Bak unuttum yine. O zaman su içelim. Bilerek su içiyorum ki canınız çeksin. Eğer siz de bu tarz videoları beğeniyorsanız lütfen yorumlarda benimle birlikte. <laughs> Bu ne? <laughs>